Hepinize merhaba arkadaşlar, selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim de selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta 100 gün boyunca çölde hardcore yapacağız arkadaşlar. Yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun devamı için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu devam için like atmayı yoksa sizi yerim. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bugün çölde hardcore oynayacağız. Güzel bir video olur inşallah. Evet, nerede şöyle biraz şöyle şunları alalım. Biraz kısa bir yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, bakayım şimdi. Ses fazla olabilir, biraz sesi kısalım arkadaşlar. Şu. Bekle bakayım. Al bunları. Şu yandan git şunları al. Önce bir yerimizi yapalım arkadaşlar. Tamam, tabi varsa eğer burada. Şöyle dur şu tamam. Karanlık olmasın, yüzümüz gözüksün. Şunları da alalım arkadaşlar. Hadi be, bir tık orada bir şey çıksa, odun modun çıksa. Yemek ihtiyacımız şu anlık sağladık da. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar size like atmayı unutmayın bu tür videonun devamı için. Bunları sonra alırız, sıkıntı yok. Döndü, biraz kasıyor. Telefona zor oluyor arkadaşlar. Koş koş. Ama bayağı kasıyor. Kıyafeti var mı yok. Bir tane tek tek bu arada. Golem merhaba. Ha, sandık. Kır şunu. Baba ekmekleri çaldı yine. Seni gidi. Seni gidi. Burada yemek var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şuradan bir bakalım, bu craft çıkmaz mı? Nasıl sadece şey craft table be. Craft table kadar zor bir şey değil. Kapı açıp bakıyorum ki bu eve girdiğim belli olsun da. Şurada bir craft table var ya. Craft table sandım. Anne yürüsene. Ha, bu kule. Bunda olur mu ki? Bunda genellikle sandık oluyor.
Tamam. Sandık. Kitap falan var. Kır. Sandıkla beraber arkadaşlar daha iyi olacak bizim için. Şu andaki yemeklerimizi bunlardan çıkanları karşılayacağız. Hatta olan köylü ben atlarım seni yerine. Lan bak. Şeyde olduğumuzu unuttuk ha. Selamünaleyküm köylü. Bak olduğumuzu unutuyoruz bir an. Yemek ye. Arkadaşlar. Ya bu videoda biraz köylülere gideceğiz. Köyü biraz gezelim arkadaşlar. Bundan sonraki videoda şey yaparız. Ev yaparız. Nasıl ev yapacaksanız diyeceksiniz, kumdan yaparız, sıkıntı yok. Şimdi tabii ki köylüler onları öldürdüm. Abi ya öldürdüm bak. Bir tane evde crafting table olmaz mı buraya? Bir tane var, bir tane. Bir tane. Lan niye eğiliyorsun? Baksana. Bence bu evde vardır ya. Ah sandık. Ben bunu toplasana şunları oğlum, bir saat toplayamıyorsun. Ama şöyle. Da. Lan niye kapatıyorsun kapıyı, çıkacağım zaten. Ya biraz araştırmam lazım arkadaşlar bunu. Biraz değişik de bana. Envanteri kapat, yemek ye. Biraz bana daha yeni başladığım için bu şeye farklı bir Minecraft arkadaşlar. Ya Minecraft'ta Java işte. Biraz alışmak lazım tabii ki. Oo, elma, ekmek severiz. Bunu da kır. Güzel güzel. Güzel, devam edelim. Tabii ki buradan aşağı atlamayalım. Ölürüz mü? Şimdi uğraşamayız arkadaşlar. Dön dön, biraz kasıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bir tane ya ne şey ya. Kazan ne kazan ya. Hadi burada şey olur ya, crafting table. Ben niye var ağırdı mahrum var, tamam, duman da iyi. Yemek falan için. Burada tane crafting var da ya bence. Kürsü ve kitaplık var. Geçen bir tane crafting table yok mu? Tüm evleri gezmiş olalım. Aynen bu evden yatak almıştık.
Akşam oluyor herhalde. Şu envanterimizi bir şu meşaleyi bir ele versene. Envanteri kapa. Bu biraz. Uyuyalım arkadaşlar. Tatlı rüyalar. Tamam. Uyuyalım. Lan kalksana tabi. Belki şuna tıklayalım arkadaşlar. Eğer olmaz ölsek de gidecek aslında. Tam tane crafting table yok mu ya? Ama bari bir tane crafting table olsa ben bir golem, bana bir tane golem ver. Bana bir golem ver. Şimdi golem. Aga. Korkuyorum senden ama. Kaç kaç. Tamam gel golem. Buradayım buradayım gel. Gel gel benim uğraştırma gel. Gel gel. Uğraştırma beni gel. Gel gel uğraştırma gel. Uğraştırma beni gel gel. Ben crafting olsaydı şey yapacaktım da. Bizim şeyler çok zor olacak arkadaşlar. Bu videonun bir şey yapmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Ben burayı sanırım arkadaşlar. Hemen bir kesip geliyorum golemi. Arkadaşlar sonunda öldü ya. Bir saattir kesmeye çalışıyorum. Kaç saat oldu bilmiyorum. Bir saattir kesmeye çalışıyorum. Kır şunları aşağı inerim. Korkudan aşağı inemedim. Ya bir saattir öldürüyor öldürüyor ölmedi. İnşallah güzel az fazla çıkmaz bu arada. Gerçekten fazla çıkmazsa ya 3 tane gerçekten 3 tane bak bu kadar beni uğraştırın ya. Gerçekten 3 tane tek mi veriyorsun aga ya? Bak, o kadar beni uğraştırıyorsun. Terk de vermiyorsun. 3 tane veriyorsun. Çok ayıp sana Minecraft. Çok ayıp. Tamam şunları topla bari. Köylü yağmaladık ki hepsini değil mi? Aga yemek orada kalsın ya. Acelesi yok zaten. Bize bir crafting table yok mu lan gerçekten? Sandık var. Ne attık lan, demirleri attık ya buraya. Bence arkadaşlar videomuzu burada bitirelim ya. Bu bölümde biraz köyü yağmaladık. Çünkü bu bölümde bir crafting table bulamadık. Ya bölümde olmazsa bir tane crafting table bulmaya çalışırız bu evlerin. Son kez evlere bakalım. Ama da evlere crafting table olur. Çalışma masası. Yoksa yok bilmiyorum. Bence olması lazım ya. Olması lazım diye.
Bir son kez şuraya bak. O neydi lan, ne oldu lan? O niye kırıldı lan? Bak burada duman fırın var. Yok arkadaşlar bence ya. Biz şuraya videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu videonun devamı için arkadaşlar like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videonun devamı istiyorsanız arkadaşlar daha çok uğraşıyorum. Like atın, abone olun. Seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun. Like atmadan çıkmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bir sonraki şarkımızı beklemeyi unutmayın.
Damn, what? You made this one?